Alpaslan'la Şükrü ve Emine karakterini ben Çocuklar Duymasın'a almak istiyorum. O zaman da TGRT'de yayınlanıyor. 13 bölüm bitmiş, sezon kapanmış. Biz yeni sezonda hadi hadi Çocuklar Duymasın'a girelim. Reytingler zaten %77'ler. Eve kapanıyor herkes. Ne dizi? Ne dizi? Ya ben zaten diziye girer girmez 30 bölüm, 40 bölüm ünlü olduğumu anlamadım. Neden anlamadım? Çünkü işten eve, işten eve, evime gidiyorum, erken yatıyorum, erken kalkıyorum. İşime gidiyorum, alıyorlar siteden, getiriyorlar. Ünlü olduğumu bilmiyorum. Bir gün dedi seni Etiler'e götüreceğim dedi. Benim hocam da antin kuntin restoranlara gitmeyi sever. Öyle Elit isimli işte etin en kralını yer, balığın en kralını yer. Ulan menüye bakıyorum, selamun aleyküm, menü hiç sarmadı beni. Hocam dedim sen ne yiyorsun, ben de onu yiyeceğim dedim. Tamam dedi, Alparslan'a da bunlardan bunlardan getirin. Rahatsız etmek istemiyorlar ama çay fısıltılarını duyuyorum. Çaylar, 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 çaylar. Aa dedim ben. Ünlü oldum ama benimsedim. Çünkü alttan geldiğim için.